Arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeşil zeytin nasıl yapılır, salamura hale nasıl getirilir, nasıl tatlandırılır onun tarifini vermek üzere geldim. Muhteşem lezzette çerez niyetine. İnanın dışarıdan bir daha yeşil zeytin yiyemeyeceksiniz. Tüm püf noktalarıyla, ayrıntılarıyla kaydırmadan izleyin. Muhteşem renkte, harika lezzette kahvaltı sofralarınıza as solist. Artık sofralarınızın vazgeçilmezi olacak bu tarif. Mutlaka deneyin. İyi seyirler. Zeytininizi ister kırma, ister çizme yapın, isterseniz hiç kırmadan, çizmeden yapın. Sadece olgunlaşma süresi değişkenlik gösterecektir. Öncelikle zeytininizin içerisindeki yaralı bereli zeytinleri ayıklayın. Mümkün olduğunca çok iri zeytinle çok ufak zeytine birlikte salamura yapmayalım. Kabımızın içerisine üçte bir oranda su dolduralım ve zeytinlerimizi çizerek, yani bıçakla keserek iki üç yerinden, bakın yaralılara ayırıyorum bir yana, ya da bir soda şişesi yardımıyla, bir kavanoz yardımıyla kırarak hazırlamış olduğum suyun içerisine üç kilo zeytinim var. Zeytinimin tamamını kırıp ya da çizdikten sonra ilave ediyorum. Kararmaması için su mutlaka gerekli, suyu ihmal etmeyelim. Az gelirse üzerine su ilavesi yapabilirsiniz. Zeytinimizin acı tadının gitmesi yaklaşık olarak üç hafta kadar sürecektir. Bu süre bir aya kadar uzayabilir de. Kavanozlara hazırladığım zeytinlerimin her gün sabah akşam suyunu ilk bir hafta değiştirdim. Çünkü zeytinlerim çok çabuk olgunlaşsın istiyorum. Siz günde bir defada değiştirebilirsiniz suyunu. Eğer zeytini uzun süre bekletecekseniz eğer bu suyla beraber kaldırabilirsiniz. Zeytinin acısı çıkana kadar günde bir kez suyunu değiştirmeye devam edelim. Acısı çıktıktan sonra zeytinimizi istediğimiz damak tadına ulaşınca tatlandırabiliriz. Yeşil zeytinimi ilk suya koyduğumda üzerine, benim elimde aparat yoktu. Ee, bu üstüne Bir milyoncularda aparat satılıyor. Delikli delikli, onlardan koyabilirsiniz. Olmadığı için bakın bu şekilde poşet koymuştum. Kararmasını engellemek için. Eğer bir tanesi kararırsa zeytinin içinde tamamı kararıyor arkadaşlar. Şimdi tatlandırma aşamasına geçmeden önce o poşetimi aldım, çöpe atıyorum. İstiyorsanız bu aşamadan sonra cam kavanozun içerisine yapabilirsiniz zeytininizi. Şu an zeytinim tatlandı. İstediğim kıvama, lezzete geldi. Şu anda tatlandırabilirim zeytinimi istediğim gibi. İzlemeye devam edin. En son suyunu dökeceğim. Tadına da baktım. Gayet güzel olmuş, lezzetli olmuş. Tatlandırma aşamasına geçebilirim. Eğer zeytini hemen yemeyi düşünmüyorsak bu acı suyun içerisinde tatlandırana kadar aylarca bekletebilirsiniz. Hiçbir problem yok. Zeytininizin tatlanma süreci üç haftaya kadar uzayabilir. Bu süreç sizi endişelendirmesin. Daha evvel zeytin yaptığımda ben uzun bir süre tatlanmadığı için çöpe dökmüşlüğüm bile var. Ama her sabah akşam suyunu değiştirmeye devam edin. Süreci hızlandırmak istiyorsak eğer. Daha yavaş tatlansın istiyorsanız, acısı gitsin istiyorsanız daha doğrusu, akşamları değiştirmeniz ya da iki günde bir değiştirmeniz yeterli olacaktır. Şimdi zeytinimin ben bir kavanozunu bıraktım. Ee, daha doğrusu iki kavanozunu bıraktım. Onu daha sonra tatlandırmak istiyorum. Şimdi elimdeki zeytinin suyunu tamamen süzdürüyorum. Ve tatlandırma işine devam edebilirim. Bakın çıkan suyu görüyorsunuz, sapsarı. Artık son tatlandırma suyu bu. Yeşil zeytinimi ben cam bir kavanoza alıyorum. Bu da tamamen sizin tercihiniz. Nasıl istiyorsanız o şekilde bir kabın içerisine tatlandırabilirsiniz. Rengi sizi şaşırtmasın. Tamamen satın aldığınız zeytinle alakalı rengin sarı ya da yeşile yakın olması. Benim zeytinim içinde o pembe al yanak denen zeytinlerden de vardı. Ondan dolayı çok sapsarı olmadı ama tamamıyla aynı renk yeşil zeytin satın alırsanız eğer renk de o derece farklılık gösterebilir ama lezzetinde değişkenlik olmaz. Mümkün olduğunca içerisine çok olgun zeytin e, koymamaya dikkat edin. Çünkü kimisi daha önce olgunlaşır, tatlanır, kimisi daha sonra geç tatlanır daha doğrusu. Onun için öncelikle zeytinizi aldığınızda seçin, güzelce bakın, içinde yaralı bereli olanlar varsa ayıklayın. Ondan sonra da Tüm püf noktalarına dikkat ederek doğru şekilde yaptığınız sürece harika bir yeşil zeytin yiyeceksiniz. Çerez niyetine. E, tarifimi buraya kadar izledinizse eğer nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin ve kanalıma abone olmayı, yeni tariflerime şans vermek için. Şimdi tatlandırma işine geçiyorum. Benim kavanozumun içerisinde bir kilo e, yeşil zeytin var. bir kilo zeytine göre vereceğim. Eğer siz üç kilo yaparsanız üç kiloya göre malzemesini ilave edersiniz. Burada gördüğünüz gibi siyah zeytinim de var. Onu da kısa süre içerisinde sizinle paylaşacağım. Şimdi hazırladım. Ee, bekleme aşamasında. Siyah zeytin tarifi isteyenler de anda kalmaya devam etsinler. Şimdi zeytinimiz bir kilo zeytine ne kadar tuz konulacak, ne kadar şeker konulacak sizinle paylaşmaya devam ediyorum. Ben şekerim var. Bir tatlı kaşığı, silme bir tatlı kaşığı şekerim var. Onu ilave ediyorum. Birkaç tane limon tuzu ilave ediyorum. Tamamen sizin zevkinize, damak tadınıza kalmış. Biliyorsunuz hani diyeceksiniz ki bu e, iyi bir şey değil, niye e, limon tuzu kullandın diyeceksiniz ama dayanıklılık süresini artırmak için mutlaka ve mutlaka e, limon tuzu kullanmak gerekiyor. E, kimya bazen iyi bir şeydir arkadaşlar. Çok az miktarda kullandığınız sürece. İçerisine limon tuzumuzu da ilave ettik ve bir kiloya çorba kaşığı tepeleme dolusu iyot içermeyen turşuluk salamura tuzumuzu zeytinimizin üzerine ilave ediyoruz. Küçük bir tane limonumu ilave ediyorum içine. Üzerine ve üzerine çıkacak kadar temiz su. Bu ayrıntıya dikkat edelim. Klorsuz temiz su ilave edelim. Kapağını kapatıyorum. Yarın sabah yemeğe hazır. Tarifimi beğendinizse eğer mutlaka yorum bekliyorum. Farklı tarifler varsa yeşil zeytinle alakalı bizlerle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ve beni nereden takip ediyorsanız yorum kısmına yazarsanız eğer beni çok sevindirmiş olursunuz. Sağlıklı, afiyet dolu yarınlar diliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki paylaşımımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.